Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifiyle sizlerleyim. Pekmezli istiridye tatlısı. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şerbetli bir tatlı yapıyoruz. O yüzden önce şerbeti kaynatmaya başlayalım. Tenceremin içerisine üç su bardağı toz şeker koydum. üç buçuk su bardağı da su ilave ediyorum. Şeker ve suyu bir tur karıştıracağım ve ocağa kaynamak üzere alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine beş altı damla limon suyu ilave edeceğim ve pekmezimi koyacağım. Şerbetin pekmezle birlikte yedi sekiz dakika daha kadar kaynayacak. Ondan sonra da altını kapatıp soğumak üzere kenara alacağım. Şimdi hamuru için iki yüz elli gram kadar margarin veya tereyağını ocağa alacağım ve eriteceğim. Oda ısısına gelene kadar bekleteceğim. Bu arada karıştırma kabıma iki adet yumurta, bir su bardağı irmik, iki üç yemek kaşığı kadar tahini ekliyorum. bir çay bardağı kadar da ceviz koyuyorum. bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Malzeme listesini alta yazacağım arkadaşlar. İnşallah siz de istifade edersiniz. Unu eklemeden önce malzemelerimi bir tur karıştırmak istedim. Bu arada erittiğim yağ da oda ısısına yavaş yavaş gelmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı da unutmayınız. Ayrıca zil butonunu da açarsanız tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz üzere erittiğim yağı da ekledim. Yavaş yavaş un ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Bu tatlı gerçekten çok pratik ve güzel bir tatlı. Görseli de çok şık oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Markadan markaya değişeceği için un miktarını çok net olarak veremiyorum ama hamurum gördüğünüz gibi toparlanmak üzere. Biraz daha un ilavesi yapıp yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum hazır. Şimdi cevizden biraz küçük parçalar halinde koparacağım ve hafif yassı bir şekil vereceğim. Bu arada fırın tepsimizi yağlamayı unutmayalım.
Tüm hamurumu bu şekilde porsiyonlayıp tepsime koyacağım öncelikle. Daha sonra da şeklini vermeye geçeceğiz inşallah. Verdiğim ölçülerle yaparsanız bir tepsiden biraz daha fazla çıkıyor. Tüm hamuruma şeklini verdim. Şimdi bardakla istiridye şeklini nasıl veririz sizlere onu göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi bardağın ağız kısmını hafif hafif bastırarak ve kaydırarak istiridye şeklini vermiş oluyoruz. Sunumu gerçekten çok şık oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Hem basit hem pratik hem de inanılmaz lezzetli bir tatlı. Bu arada da şerbetim hazır. üç su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su. Bunları kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine beş altı damla limon suyu ekledim ve iki üç yemek kaşığı kadar da pekmez ekledim. yedi sekiz dakika daha kaynattım. Altını kapadım ve kenarda şu an soğuyor. Şekil verme işlemi sırasında fırınımı da açtım. yüz seksen dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında tatlılarımı pişirmek üzere gönderiyorum. Tatlılarım piştiler, hazırlar ve şerbetini şu an veriyorum. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk olacak şekilde gördüğünüz gibi pekmezin de etkisiyle hafif karamelize gibi bir şerbet elde ettim. Ve şu an şerbetliyorum tatlımı. Şerbetli tatlıları bir gece öncesinden yaparsanız şerbetini tamamen emip daha da lezzetlenecektir.
Tatlımız artık hazır. Daha önceden yapmış olduğum yalancı antep fıstığı ile süslemeyi tercih ettim. Siz dilediğiniz malzeme ile süsleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeni ile bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.